Herkese selamlar arkadaşlar. Adımıza açılan fan hesaplarını tek tek inceleyeceğiz. Bakalım bizim hakkımızda nasıl övgü dolu videolar var. Bunlara tek tek bakacağız arkadaşlar. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu fan hesabını açan arkadaşlara veya arkadaşlar çok teşekkür ederim.
Hepsinin
Çok onure oldum. Çok büyük bir abone kitlemiz yok. Birilerinin kalbine dokunabildiysem ne mutlu bana. Buradan o kardeşimize öpücükler gönderiyorum. Çok teşekkür ederim kendisine. Adını yorumlara yazsın. İyi ki varsın. Uydu kafiye oldu. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, şimdi kardeşimizin yaptığı fan hesabına geldik. İşte gördüğünüz Kağan Şimşek fan fark etti diye not düşmüş buraya, benim onu fark ettiğimi anlamış. İlk attığı gönderi nasılmış bakalım. Hayaller, burada müzik var da ben müziği mecbur telif yüzünden kapatmak zorundayım arkadaşlar. Hayaller Kağan Şimşek videona yorum yaptı. Gerçekler User videona yorum yaptı diye paylaşım yapmış. Buraya da görecek kesin yazmış. Abi lütfen gör demiş, beni etiketlemiş. Bir arkadaşımız da buraya User yazmış dalgasına. Ama ben kendi hesabımdan buraya yorum yaptığımı düşünüyorum. Yaptım diye hatırlıyorum. En iyi YouTuber benim diyor Mertcan var. Tabi burada bir müzik. Bakalım başka ne yapmış. Bunun ne anlama geldiğini bilmiyorum ama bunu bu ara çok görmeye başladım. Messi Kaan abiyi izliyor. Vay. Şu videomu gerçekten kanaldaki böyle gerçek kişiler bilir yani arkadaşlar. Bu çok eski bir video. 100 TL ile Aydın'da bir gün geçirmiştik. Demek ki bu kardeşimiz bizi bayağıdan beri takip ediyor. Bu kardeşimize buradan tekrardan bir teşekkür ediyorum. Acaba Aydın'da mı yaşıyor? Aydın'da yaşıyorsa görüşmek de isterim yani. Burada bir Mertcan Bahar vs Kağan Şimşek var. Bakalım ne olmuş. Yakışıklılık 1-0. Abone. Yani mantıken adamın 2 milyon abonesi var. İçerik türü. Mertcan Bahar adam akıllı içerik. <laughs> Adamlık. Ha, o konuda yok. Lafım yok. Düzgün video atan. 4-1. Bak bu arada düzgün videomu atarım. Kazanan. Önemli olan takipçi değil, içeriği samimi ve güzel olan Kağan Şimşek. Buradan Mertcan'a da selamlar. Beğenemiyorum, yorum atamıyorum şu an senin kanalına ama buradan bunu bir videoyla taçlandırmak istedim. Teşekkür ederim. Yapay zekaya bu resmi atıp ona bıraktım. Yaptı. Yapay zeka beni böyle görüyormuş. O kadar bıyığım yok ki benim yani. Burada bizle alakalı bir şey yok.
Aman tanrım, bu bir baklava adam ama bu nasıl olabilir? Tabi tabi tabzarap. Baklava adam çok yakışıklı baklava. Horoz balık.
Yorum yok. Herhalde benimle ilgili içerik paylaşmıyor artık. Yapay zekaya bir şeyler yaptırmaya çalışıyor kardeşimiz. Buradan ona başarıların devamını diliyorum. Gerçekten çok onur etti beni. YouTube'dakine bakalım. Bak burada da bir tane Kağan Şimşek fan hesabı var. Direkt kazı kazan videomu almış. Hiç uğraşmamış. Almış buraya yapıştırmış. Kağan Şimşek yazalım bir. Yine aynı şekilde Messi Kaan abi izliyor diyor. Bak burada beğeni atmışım abi adama. Az önce misafir hesaptaydık, göremedik. Yani bu kadar.
Sıkılmadan buraya kadar izlediyseniz gerçekten sizlere sonsuz teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Buradan bu fan hesabını açan arkadaşlara gerçekten sonsuz teşekkür ediyorum. Onları buradan canı yürekten kucaklıyorum. Sevgiler, saygılar efendim diyorum. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.